Merhaba arkadaşlar. Çemberin ve çember parçasının uzunluğunu nasıl hesaplayacağımızı tekrar edeceğiz. Önce çemberin çevresiyle başlayalım. Arkadaşlar çemberin çevresi dediğimizde şuradaki uzunluğun tamamını 2 çarpı pi çarpı r formülüyle hesaplayabiliyoruz. R burada bizim arkadaşlar yarı çapımız olacak. Örneklerine bakacak olursak, birinci örnekte çevreyi hesaplayalım. Formül 2 çarpı pi çarpı yarıçaptı arkadaşlar. 2 çarpı pi çarpı r formülünde verilenleri yerleştiriyoruz. 2'yi yazdık. Pi'yi 3 almamız gerektiği soruda verilmiş. Yarıçap yerine de 8 yazdık. Bu 3 tane sayıyı çarparsak 2 kere 3 6, 6 kere 8 48'den çemberin çevresini bulmuş oluruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar 2 çarpı pi çarpı r formülünde pi yerine 3, yarıçap yerine bu sefer 3 yazarak çevreyi hesaplayabiliriz. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18 bizim çevremiz olur. Dördüncü soruya bakalım. Yine çevre hesabı 2 çarpı pi çarpı yarıçap formülünü kullanıyoruz. Pi yerine 3 yazıyoruz. Yarıçapımız 5 verilmiş. Yarıçap yerine 5 yazıyoruz. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30 olarak çemberin çevresini hesaplamış oluruz. Bu 5. soruda dikkat etmemiz gereken şey, bize verilen şey çap, yarıçap değil. O zaman biz hemen yarıçapımızın 10 olduğunu söylemeliyiz. Yine 2 pi r formülünde verilenleri yerleştirirsek 2 kere 3 6, 6 kere 10 60 bizim çevremiz olur. Yine 6. soruda da aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Çevre deyince 2 çarpı pi çarpı r'yi hesaplıyoruz. 2'yi yazdık. Pi yerine 3 aldık. Yarıçap yerine 12 yazdık. 3'ünü çarparsak 2 kere 3 6, 6 kere 6 36 çevremiz olur. Dokuzuncusuna bakalım. 2 pi r formülümüz yine çevre sorduğu için pi yerine 3, yarıçap yerine 24 yazarak arkadaşlar çevreyi hesaplayabiliriz. 2 kere 3 6, 6 ile 12'yi çarparsak 72 bizim çevre uzunluğumuz. Aşağıda verilen O merkezli çemberlerin bu sefer yarıçaplarını bulacağız. Pi'yi de 3 alacağız. Bu sefer dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. 2 pi r formülü yani çevre bize 90 olarak verilmiş.
Biz burada ne yapacağız? 2'yi biliyoruz. Pi'yi 3 almamız gerekli. Yarıçapın kaç olduğunu bilmiyoruz. Ama 3 sayıyı çarptığımızda 90 oluyormuş. Yani 2 kere 3 6. 6'yı neyle çarparsak 90 olur? 15 ile diyerek yarıçapın 15 olduğunu söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde arkadaşlar ikinci soruda da 2 pi r yani çevrenin 78 olduğunu biliyoruz. Pi yerine 3 alacağız. Yarıçapın kaç olduğunu bilmiyoruz. 2 kere 3 6. 6 ile neyi çarparsak 78 olur diye düşünüyoruz. 78 6'ya bölersek yarıçapın 13 olduğunu söyleyebiliriz. Çevre yine 36 verilmiş, yarıçap soruluyor. Yani 2 pi r 36'ya eşit. Pi yerine 3 yazdık. 2 kere 3 6. 6'yı ne ile çarparsak 36 olur? 6 ile. Yani yarıçapımız 6. Son olarak da 4'e bakalım. Yine arkadaşlar 2 pi r'nin 84 olduğunu biliyoruz. Pi yerine 3 alacağız. 2 kere 3 6. 6'yı ne ile çarparsak 84'e eşit olur? 6R 84. 84'ü 6'ya bölerek 14 olduğunu söyleyebiliriz yarıçapın. Yarıçapımız 14. Şuradaki örneklere bakalım arkadaşlar. Yanda verilen O merkezli çemberin çevre uzunluğu 42 santim olduğuna göre karenin çevresini sormuş. Burada dikkat etmemiz gereken şey çemberin çapının karenin bir kenarına eşit olduğu. Biz buradan yarıçap bularak başlayalım. Arkadaşlar çevre uzunluğu 42'ymiş. Yani 2 pi r 42'ye eşit. 2 kere 3 6. 6'yı 42'ye bölersek yarıçapın 7 olduğunu söyleyebiliriz. Burası 7 ise yine buradaki yarıçap da 7 olacak. O zaman arkadaşlar karenin bir kenarı 14 olacak. Karenin çevresini sormuş. 14'ten 4 tane olduğu için 14 ile 4'ü çarparız. 56 olarak karenin çevresini buluruz. İkinci soruya bakalım. Yandaki verilen şekilde çemberler eş ve ABCD bir dikdörtgenmiş. D'den C'ye kadar 16 olduğunu söylemiş. Yani bizim burada dikkat etmemiz gereken şey iki tane çapımız var 16'nın içinde. Bunlar 8 8 paylaştırılabilir. Hatta buradan yarı çapında 4 olduğu söylenebilir. Çemberlerden birinin çevresini neyle buluruz? 2 pi r formülüyle buluruz arkadaşlar. 2 pi r formülünde yarıçap yerine 4 yazarsak 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 bizim çemberlerimizden birinin çevresi olur.
Üçüncüsüne bakalım. Yanda verilen şekilde ABCD dikdörtgen çemberler eş ve birbirine teğetmiş. Çemberlerden birinin çevresi 24'müş. Hemen buradan yarıçapı bulabiliriz arkadaşlar. Çemberlerden biri yani 2 pi r 24 ise 2 kere 3 6, 6r 24'e eşit. 24'ü 6'ya bölersek yarıçap 4. Buradaki küçük yarıçaplar 4'e eşit olduğuna göre arkadaşlar 4'ten kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Demek ki bu DC kenarı 32'ye eşit. Dikeyde bakacak olursak 2 tane yarıçap var. 4 kere 2'den arkadaşlar burası da neye eşit olur? 8'e. Ne yapacağız? Çevresini bulacağız. Dikdörtgenin. Şuranın 32 olduğunu bulduk. Şuranın 8 olduğunu bulduk. Burası 8, burası da 32. Çevre demek bu dört kenarı toplamak demek. Toplarsak çevremiz 80 yapacaktır. Şimdi de arkadaşlar çember yayının uzunluğunu nasıl bulacağımızı söyleyelim. İki türlü bulabiliriz. Ya oran orantıdan faydalanırız ya da arkadaşlar 2 pi r alfa bölü 360 yay uzunluğu formülünü kullanabiliriz. Önce oran orantıyla nasıl bulacağımızı söyleyelim. Çemberin arkadaşlar yarıçapı 6'ymış. Yarıçapı 6 ise 2 pi r formülünden çevresinin 36 olduğunu söyleyebiliriz. Çemberin tamamı 360 derecelik bir yaydır. 360 derecelik bu yay 36 santime eşit. 360 derecelik yay 36 santimse bizim gördüğümüz şu 40 derecelik yayın ne kadar olduğunu bulmak için oran orantı kurabiliriz. 360 derecede 36 santim denk geliyorsa uzunluk 40 dereceye ne kadar denk gelir dedik. İçler dışlar çarpımı yaptık. X buradan kaç geldi arkadaşlar? Yani şuradaki yay uzunluğumuz 4 geldi. Ya da oran orantı kullanmak istemiyorsak yay uzunluğu formülü var. 2 pi r alfa bölü 360. Alfa dediğimiz şey bu aradaki açı. Aşağıda verilen O merkezli çemberlerde AB yayının uzunluğunu bulalım. Formülü kullanabiliriz arkadaşlar. Yay uzunluğu formülü neydi? 2 pi r alfa bölü 360'tı. Verilenleri yerleştirirsek şu AB yayının uzunluğunu hesaplayabiliriz. 2'yi yazdık, pi'yi yazdık. Yarıçap 16 verilmiş. Alfa aradaki açı 45 derece. Kaça böleceğiz arkadaşlar? 360'a. Bu işlemi tamamladığımızda A'dan B'ye olan yayın uzunluğunu bulmuş oluruz. Birazcık sadeleştirme yapalım. 45'i 360'la sadeleştirirsek 8 kalır. 16 ve 8'i sadeleştirirsek yukarıda 2 kalır. Kalan 2, 3 ve 2'yi çarparsak arkadaşlar 2 kere 2 4, 4 kere 3 12 bizim şuradaki yayımızın uzunluğu olacaktır.
Bir tane daha örnek yapalım ikinciyi. Yine yay uzunluğu sormuş. Şuradaki AB yayının uzunluğu soruluyor. 2 pi r alfa bölü 360. 2'yi yazdım. Pi'yi yazdım. Yarıçap yerine 15 yazdım. Alfa aradaki açı 72. Kaça böleceğiz arkadaşlar? 360'a böleceğiz. Hemen sadeleştirme yaparsak 72 ve 360'ı bölersek aşağıda 5 kalır. 15 ve 5'i sadeleştirirsek yukarıda 3 kalır. Kalan 2, 3 ve 3'ü çarparsak 2 kere 3 6, 6 kere 3 18 bizim çember uzunluğumuz olur. Bir tane daha yapalım son olarak. Yine arkadaşlar AB yayının uzunluğunu soruyor. Formülü yazalım. 2 pi r alfa bölü 360. 2'yi yazdık, pi'yi yazdık, yarıçapı yazdık. Aradaki açı 120 derece. Kaça böleceğiz? 360'a böleceğiz. Zaten arkadaşlar 3 ile 120'yi çarparsak 360 yapar. Paydayı götürür. Geriye 2 kere 9'dan 18 santim kalacaktır.